Hayatın Neşesi Demir'in Sesi 4. dönem 2. ders.
Yunus Emre'nin dediği gibi olanlar oldu, ölenler öldü. Sürekli tekrara düştüğüm zaman hayat çok sıkıcı oluyor. Bu tekrarlardan nasıl çıkacağım? Ne yaptığım zaman, neyi anladığım zaman, neyi fark ettiğim zaman yıllardır, günlerdir, aylardır süre gelen şeyi tekrar etmez. Biraz bunlardan bahsetmek isterim. Ne kadar sürer bilmiyorum. İlk bölümde. Sonrasında da bu konuştuklarımızı nasıl dönüştürebiliriz? Bunlar için neler yapabiliriz? Onları konuşuruz. Hepiniz hoş geldiniz. Nasıl anlatalım? Niyet edelim. Çok güzel anlatalım. Anlaşılır. Bilincin açığa çıktığı şekilde bir bakalım. Şimdi hayat içerisinde gözümüzü varlık sahasına açtığımızdan şimdiye kadar çevremizde seyrettiğimiz şeyleri nasıl seyrettik? Biraz ona bakalım isterseniz. Evde annem babamla otururken birden kapı çaldı ve içeri kuzenim girdi ailesiyle birlikte. Oo, hoş geldiniz dedik, içeri aldık ve şöyle bir haber verdiler. Kuzenim Türkiye'de yapılan çok önemli bir sınavda Türkiye birincisi olmuş. Ve bir anda bana bir şey oluyor. Şimdi bana ne olacak diyor içimden biri. Peki şimdi bana ne olacak? O ana kadar keyifle ailemle birlikte takılıyorum evde. Bir anda bana bir şey oluyor. Peki bana şimdi ne olacak?
Çok sevdiğim bir insan, beraber vakit geçiriyoruz. Birbirimizi çok seviyoruz. Her şey çok güzel giderken onun dikkatinin başka bir şeye yoğunlaştığını ve o başka bir şeyden çok sevgi dolu, çok keyifli, çok neşeli bir şeyler söylediğini görüyorum ve bana bir şey oluyor. İçeriden bir ses, peki şimdi bana ne olacak diyor. Haberleri açıyorum. Dünyanın bir ucundan varlık sahasını tehdit edici, çok korkutucu bir haber duyuyorum. Aslında o anda kahvemi içiyorum, keyfime bakıyorum. Bir anda bu haberle karşılaştığımda içimden bir ses, peki şimdi bana ne olacak diyor. Çok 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 geriye giderim. Her şey çok güzelken, oyuncaklarımla oynarken birdenbire annemin babama bir çocuğumuz daha olacak dediğini duyuyorum. Oyuncağımı bırakıyorum. İçimden bir ses şöyle diyor. Peki şimdi bana ne olacak? İşte bütün bunlar oluyor, içimde ölüyor, tekrar diriliyor. 4 yaşındayken annemin hamilelik haberini aldığımdaki his, 45 yaşındayken sevgilimin bir şeye çok istek ve arzu duyması ve onu sevmesiyle gene tetikleniyor. Olanlar oluyor, ölenler ölüyor, bir şey sürekli tekrar ediyor. Varlık sahasındaki olaylar, durumlar, önüme gelen bütün senaryolarla alakalı olarak bana şimdi ne olduğunu bilip, yani olan bitenin değil de onun içindeki hissimi fark ettiğimde bilincimin altındaki bilince doğru bir hareket gerçekleştiriyor ve ben artık onu tanıyorum.
Çünkü yeni bir kardeşim geleceği zaman bu haberi aldığımda çok korktum. Ha, hissimi biliyorum. Korktum. Kuzenim Türkiye birincisi olduğunda yine içimde bir şey titremeye başladı. Ha, fark ediyorum. Yetersiz hissettim. Gene korktum. Herkes ona iltifat ettiğinde yine korktum. Ne hissettim? Değersiz hissettim. Bütün bunların içerisinde döndüm, dolaştım. Yeter artık dedim. Bana neler oluyor dedim. İşte bu bizim başımıza çorap ören, bizi bu hislerle karşılaştıran ego zihin programı. Neden ego zihin programı? Çünkü o haberi veren benim annem olmasaydı korkmayacaktım. Benim evimin içerisinde, evimin içerisine gelen benim kuzenim olmasaydı ve annem ve babam onu kutlamaya kalkıp benim önümde o tiyatroyu sergilemeselerdi yetersiz hissetmeyecektim. Peki niye bunlar benim burnumun dibine kadar geliyor? Bilincimin altındaki yukarıya çıksın, halının altındaki altına süpürdüklerim görünür olsun ve ben onları kolayca temizleyip artık ferah bir şekilde oturabileyim diye. İşte o yüzden arkadaşlar hangi külliyata, hangi eğitime, nereye gidersek gidelim bize hep arınmaktan ve temizlenmekten bahsedecekler. İçimde dönenin her ne olduğunu bilmeden, şimdi ikinci bir bölüme geçiyoruz. Bu sefer burayı tanımadan, burayı anlamadan tanıyıp ve bildiğimi iddia eder bir tarafı var bu içimde konuşan tarafın. Diğeri hakkında binlerce hükmüm, binlerce yorumum ve binlerce yargım oluyor.
Şunu şundan dolayı yaptı ama böyle yapsa daha iyi olurdu. Tantana çıkarıyor içimdeki o ses, gene aynı ses ve daha çok korku, daha çok endişeyle üzerime üzerime geliyor ve daha çok sıkışmışlık, daha çok yılgınlıkla ne yaptık? Bir arayışa geçtik. Peki bu sesin bunun olması mı gerekli? Evet, olması gerekli. O ses olmasa ben kimim? Neden buradayım? Ne arıyorum? Nedir bu tatminsizliğin sebebi? Hiç bakmayacağım oraya. Oraya bakıp <clears throat> tatmin seviyesine ulaşmam için <clears throat> bir basınç <clears throat> problem gibi görünen bir tarafın olması gerekiyor. Yani artı ve eksiği değerlendirebilmem, aklı ortaya koyabilmem, mantıkla değerlendirebilmem için bu basıncın olması gerekiyor. Şimdi biz şu anda Telegram grubunda okumalarımızda Araf suresini inceliyoruz. 206 ayet, çok uzun. Diğer surelere göre baktığımızda şairin dediği gibi Araf suresi <laughs> bana bunu hatırlatıyor. Bir yanımız yaprak döker, bir yanımız bahar bahçe. <laughs> Evet, dostum dostum, güzel dostum şiirinden şairin. İşte bu iki ara bir dere halimiz ki buna bir tarafına cennet, bir tarafına cehennem diyorlar. O yangın tarafın, ateşli tarafın sönmesi için olaylar karşısında kimin ne yaptığına, ortada dönenin ne olduğundan ziyade içindeki hissi tanımak durumundayım. Bu hisler de zaten bize mirastır. Nereden geldiği, nasıl üzerimizde şekillendiğini aradan sonra ikinci bölümde tahtamızda değerlendireceğiz. Umut ediyorum ki ve dahi niyet ediyorum ki hepimiz bunları artık görelim ve onu fark ettiğimiz zaman onun gözünün içine kolaylıkla ve huzurla bakabildiğimiz zaman artık hükümsüz kalacaktır.
Çünkü gücünü yitirecektir. O hisleri içimizde tuttuğumuzda ve karşımızdaki seyrettiğimiz, ister ailemiz olsun, ister arkadaşlarımız olsun, ister düşman olsun, ister çok uzaklardan hiç tanımadığımız el alemler olsun, dışarıdan bakmaya kalktığımızda ve problemin oradan kaynaklı olduğunu düşündüğümüzde tekrara giriyoruz. <coughs> İnsanın kendini bilme, kendini tanıma yolculuğunda ilk basamak buraları algılamak, bilinçsizce, şuursuzca yaptığını, ettiğini, kırdığını, döktüğünü, hangi hissiyatla yaptığını bilmesi. Yoksa tek başına düşüncelerimiz, fikirlerimizin bir manası yok. Bütün mesele hissiyat. O yüzden varlık sahasında çok duyarız. 5 duyunun ötesindeki 6. his. Ve onu ararız. 6. hissi kuvvetli biri olsa da bize söylese. Aslında kimsenin bize bir şey söylemesi gerekmez. Bazıları için de denir ki hissi kablel vuku, yani önden biliyor, hissediyor olacakları. Aslında bu birkaç özel kişiye verilmiş bir şey değildir. Hepimiz zaten olacakları biliriz. Bir tatile gideriz. Dönüşünde şöyle şöyle oldu. Zaten ben bunların olacağını biliyordum. Burnumdan geldi deriz. Neden? Çünkü içeride altta kalmış <clears throat> bilinç denilen güneşi görememiş derinlerde bir his var. O his 3 yaşında da, 5 yaşında da, 40 yaşında da bizimle her yere geldiği için o içeride sürekli huzursuz, hep savaş çıkacakmış gibi hissettiren taraf bize zaten tatile de gitsek, gezmeye de gitsek, yemek içmeye de gitsek yanımızda gezdirdiğimizi biliriz. Neden? Çünkü hakkı kandıramayız.
Bütün bu hissiyatların hakka dönmesi için hakkın açığa çıkması gerekir. Hakkın açığa çıkması için de bir temiz itiraf gerekir. Manipülasyona uğradığım, sürekli savaşa maruz kaldığım diye düşündüğüm bu varlık sahasında nasıl kendi zihinle kendimi manipüle ettiğimi, kendime nasıl acı çektirdiğimi fark etmem gerekir. Bu bir sahtekarlıktır. Nereden çıkarıyorsun Esra? Vallahi ben demiyorum. Çünkü biz şu anda Araf'ı okuyoruz. Bir tarafta cennet diyor, bir tarafta cehennem diyor. Ha bir de bunun cennet kısmı varmış. Hakkın açığa çıktığı, onunla çok samimi olunduğu, kayıt ve kodlarla sabitlediğimiz, hep tekrara düşürdüğümüz yerleri bir açığa çıkarmamız, bir onunla yüzleşmemiz, korkmaktan korkmadan, üzülmekten üzülmeden, evet burada korktum, burada üzüldüm diyerek, bilinçaltımız güneş görmediğinde, bilince dönüşmediğinde ne olur? Ne olur? Hepimiz türlü türlüyüz. Çok güzel, farklı çiçekler. Birimiz ağlarız, birimiz küfrederiz, birimiz bağırır çağırırız, birimiz içe kapanırız, birimiz asla makyaj yapmadan dışarı çıkmayız. Birimiz o ev tertemiz bal dök yalı olmadan evin kapısından kimseyi sokmayız. Yani hepimiz farklı reaksiyonlar veririz. Anlatabildim mi? Yani küfür eden insanı yargıladığımda bir de kendime bakacağım. Saçımı başımı düzeltmeden, çok güzel görünür olmadan kapı açamıyorum. Aynı şey. Sadece farkında değilim. Yani reaksiyon hepimizde çok farklı ortaya çıkıyor.
Şimdi bunları artık güneş görmesini, topraktan temizlenmesini, bu bir taraftan yaprak dökmesini ve o bahar bahçeye kavuşmamıza niyet ediyorum. Şimdi cennet dediğimiz yer nefs mertebelerinde baktığımızda nereden çıkarıyorsun Esra? Vallahi ben demiyorum. Külliyat hep bunu haykırıyor. Nefsi mutmain denilen bir yerden bahsediyor. Kalp noktası. Bu kalp noktasındaki mutmainlik aslında ne demektir? Yani çok böyle ilimini almam gereken, külliyatını öğrenmem gereken, bilgiyle donanmam gereken bir yer midir? Nefsi mutmain tatmin olduğumuz yer arkadaşlar. Oh dediğimiz. Oh deyip tatmin olmam için ey nefsi mutmain, ey tatmin olmak isteyen tatlım benim, cennetime girmen için önce rıza vermen lazım diyor. Ben demiyorum. <laughs> Ayet diyor. Sonra da Hakk'ın senden razı olması gerekiyor. İrcilin raziyeten marziye. Yani tatmin olmak için rıza göstermem gerekiyor. Hem içimden dışarı akana hem de varlık sahasında bana doğru akana. İki tarafı da rıza göstermem gerekiyor. İtirazlarım bu konuda bittiğinde rızadayım. O zaman marziye dediğimiz hakkın rızası, onunla karşılaşıyoruz ve o zaman tatmin noktasına ulaşıyoruz. Bunu yapmam için de bu varlık sahasında beni manipüle eden zihnimi manipüle etmem gerekiyor. Çünkü üçüncü boyut varlık sahası kutupluluk, polarite ve ikilikler, çokluk, kesret alemi, dualite. Burada çift taraflı işleyen bir sistem var. Bu sistem manipülasyon üzerine kurulu. Manipülasyonu öfkesiz, üzüntüsüz, değersizlik ve yetersizlik hislerinden arınmış, Neşe, keyif, kolaylık ve huzur için yaptığımda buna ne deniyor? Hak için. Bu manipülasyonu yetersizlik, değersizlik, korku, endişe, üzüntü, acıyla yaptığımda bu egonun, yani üçüncü boyutta hayatta kalmaya çalışan hayvan seviyemden yapıldığını görüyorum. Peki ikisinin farkını nasıl ayırt edeceğim? Bir tanesinde sonuçta nefsi mutmaini, yani tatmin olmuşum, lezzet almışım, zevk etmişim, aşk etmişim. Diğer tarafta üzülmüşüm, kırılmışım, incinmişim. Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Ne yapmamız gerekir? Elbette ki Rahman ve Rahim ile yapacağız. İkinci bölümde tahtada bunu yapacağız.